Sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, temeli on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız olan milli iradenin yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün on dokuz Mayıs'a armağan ettiği biz gençlere büyük görevler düşmektedir. Sözle değil, bu özde duygularla Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını seve seve feda etmiş aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, sizlerin bayramını kutluyor ve hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Kader böyleymiş ey garip ana, kanım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Türk oğluyum ben, ölmek isterim. Türk oğluyum ben, ölmek isterim.
Toprak diken olsa yatağım yerim. Toprak diken olsa yatağım yerim.
Allah'ından utansın dönenler geri. Allah'ından utansın dönenler geri. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Lan ne yapıyorsunuz?
Oha.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri.
Bugün de beynim yıkanıyor.
Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürü el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürü el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
on dokuz Mayıs zamanında Türkiye'nin doğu bölgesinde Türklerin ayaklanacağına dair bir istihbarat bildirildi. Bu Türklerin ayaklanacağı ve isyan edeceği hakkındaki istihbaratı İngiliz hükümeti, Fransız hükümeti ve İtalyan hükümeti İstanbul hükümetine bildirerek o zamanın hükümdarı Vahdettin'den bu duruma el koymasını istemişti. Sultan Vahdettin ise konuyla ilgilenmesi için Mustafa Kemal Paşa'yı özel yetkilerle donatarak bin dokuz yüz on dokuz yılında Anadolu'ya, daha doğrusu Doğu Anadolu'ya doğru gönderdi. Ama bu görev isyanı bastırmak için değil, tam tersine isyan ateşini körüklemek için yola çıkılmış bir görev. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya gitmesindeki amaç tamamen teşkilatlanmayı arttırmak, hızlandırmak ve vatanı kurtarmaktır. İşte bu vatan kurtarmak dediğim şey tarih kitaplarında Kurtuluş Savaşı olarak geçiyor. Ortalama dört beş savaşın birleşimi olan bu Kurtuluş Savaşı Atatürk'ün tamamen on dokuz Mayıs gününde Samsun'a ayak basmasıyla ortaya çıktı. Mustafa Kemal Paşa gittiği yerde büyük bir saygıyla karşılanıyor. Büyük bir kahraman gibi karşılanıyor. Çünkü daha önce cephe savaşlarında başarıları dilden dile dolaşmış, ordu arasında, ordu içinde saygı kazanmış büyük bir komutandı zaten. O yüzden Vahdettin, yani Sultan Vahdettin Mustafa Kemal Paşa'yı görevlendirdi. Bu işi ondan başkası yapamazdı. Çünkü halk arasında tanınan, ordu içinde de saygısı, saygı kazanmış tek insan oydu. on dokuz Mayıs'ın bizim için başka bir önemi ise Gençlik Bayramı olması. Neden Gençlik Bayramı diye soracak olursan, Atatürk'ün her zaman söylediği tek bir cümle var. Bütün umudum gençliktedir. Bu cümle bizim kendimizi sorgulayıp bu vatan için, bu ülke için, bu millet için ne yaptığımızı, neler yapmakta olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi sorgulamak için. Bütün umudum gençliktedir. Atatürk'ün bu cümlesi bize yol göstermeli ve kulağımıza küpe olmalı.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı daha göremeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti birlik, birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti, asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.